Arkadaşlar merhaba. En son girdiğimiz Premier maçını editledim. Bu Premier maçı bizim için şöyle değerliydi. Bir maç kazanırsak playoff'lara kalacaktık. Son 2-3 maçtır deniyoruz yani kaybediyoruz. Bazen benim nöbetim denk geliyor. Ben giremiyorum maça. Arkadaşlar giriyor kaybediyor falan ama kazanamıyorduk yani. Şimdi nöbetten çıktım. Biraz yorgun gözüküyor olabilirim. Yorgunum da zaten ama şu editi bitireyim, yüklemesini başlatayım, ondan sonra dinleneyim diye çok uğraştım. Ondan dolayı biraz böyle bitkin duruyor olabilirim. Kusura bakmayın şimdiden. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Biz eğlendik yani oynarken eğlendik. Biz nadiren oynarken eğlenebiliyoruz. Çünkü 10 tane maç atıyorsak 3'ünü atıyorum kazanıyoruz. Kazandığımız 3 maçta biraz eğleniyor gibiyiz. Geri kalan 7 maçta kavga ediyoruz yani. Ama bu maç eğlendiğimiz maçlardan biri oldu. Ben edit yaparken de çok keyif aldım. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Burası yok galiba ya. Emin de değilim ama.
Burada yok ama.
O zaman tamam.
Vallahi yok, bekliyor bunlar. Bence uzundan geliyorlar. Siz kısadan. <laughs>
Abi uzuna bakıyoruz. Bura var. Bura var.
Ha.
Komutan flash'ını hazırla.
Burada burada. İçerideler. Tamam.
Oğlum adamlar girmişler.
Tamam ben öldüm ama.
30 vur, 105 vurdum Breach'e. Breach bir can. 30 da Deadlock'a vurdum. Yavaş oynayalısınız ya. Diyeceğim de şey 105 Breach 105.
Aa.
Sağınızdan biri gelecek.
Önün var. Nisa önün var. Yakın. Aa gitmiş o.
Osman abi ya.
Ulan Breach ölmedi var. 30 ona 105 öbürüne vurdum.
Oha.
İkisi de bir can. Anti.
Ah be.
Da şey yapsınlar. Komutan biraz yürüsünler.
Aha burada.
Atıyor mu? At.
Attım.
Ah be.
130 bridge.
Biraz tut.
Ben sarsıldım yoksa.
Giremedi daha.
Ananı sikeyim. 107 7.
Bekle, ses yapma neyse.
Reis 107, Jet 45.
Spectre atalım.
O ne lan? Sol dibine geçti. Bravo oğlum sana. Ay.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
<laughs>
Ente ente.
Ente.
Helal lan.
Helal lan sana. Duvara takılmasaydım bir şeyler yapacaktım.
Abi şurada azıcık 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 dayansanız arkalayacağım da.
Dayanamadık. Olmadı.
Enti. Giresun'un G'si. Ördeğin Ö'sü.
İbrahim abi gelsene yanıma.
Tekirdağ'ın T'si.
Oradan mı oynuyoruz?
Giresun'un G'si, öğretmenin Ö'sü, Trabzon'un T'si.
Şurada kutu arkası bekleyelim. Madem gelirse yine patlatırız ya. Ben longa bak. Ben birimiz longa bakayım bari ya. Ananı avradını.
Sık sık helal. İki daha var, iki daha var. Flash'ınız var, şeyiniz var. Gitmeyin bence.
Gitmiyorum gitmiyorum, longa dönüyorum. İkisi de orada mıydı?
Solunda İbrahim abi biri. Görmedin adamı. Solda. Solda sıkıştı. Biri solda, biri sağda.
Yok ya, çıktılar ikisi de.
Kaçtı o zaman o adam.
İkisi de çıktı, ikisi de çıktı. Uzuna gitmiş olabilir.
Nisa bakıyor galiba oraya.
Ben buraya tutuyorum, siz oraya da bak.
Mesela dikkat et.
Bakıyorum bakıyorum.
Berk düştü.
Tamam, tek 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 gitme bence.
147 Allah'ım ya Rabbim ya. Phantom'ın gazabı.
Bunun ultisi var. Bu ne yapar biliyor musun? Buraya gelir tutmaya çalışır.
Param var, alamayan alırım.
Arkadaşlar ultiye kendinizi koruyun.
Osman abi taretini şuraya atsana.
Raze ultisine.
Tamam gel sana orba aldıralım.
Direkt oraya değil de.
Nereye?
Şu kutunun üstüne. Direkt kırarlar oradan.
Yeş.
Yeşil at, yeşil at.
Seninki daha çok işe yaramaz mı ya?
He?
Seninki daha çok işe yarar ya. Bence
Sen
Fark etmez ya.
seninki.
hamam tarafına sokma, bu taraftan da.
Var burada Raze var.
Tamamdan orb mu aldı?
Kadar var.
Hamam da olabilir. Biz buradan orb aldık. Burası var.
Bu kadar Raze var. Bu kadar 3 en az.
At bak, atmayı unutma. Önce sen.
Tamam.
Dön Ömer istersen sen.
At deyince attım.
Arka backside'e geçti biri. Backside'e geçti biri.
Gel birlikte oynayalım. Gel. Oynamıştır yakına bak.
Kötü oldu bu.
Ay amına koyayım.
Raze ultisini öldü.
Kan yedim.
Anam o nasıl bir vuruş ya?
Nisa kız şekil sıkıştırma.
Biraz.
Ha sevle ya.
Evet.
Ultim var benim.
Bu ben aşağıdayım ha.
Buraya gelirlerse buraya kör atacağım.
Var burada. Var burada abi. Öldü bir.
Bir
Tamam.
Üstüne
lamba hamam. Yine mi var?
kır attı.
Tamam gelir ya.
Oğlum kırın şunu. Oğlum.
Döneyim mi?
Ben hamama bakıyorum. İki kaldılar.
Canlı
Vuramadım, 35 vurdum. Hamam 1. TP attı bir de. Yapma.
Ananı sikeyim.
Anti.
85 yedi. Oğlum bu silah çok kötü ya. Side içi.
Ananı.
Helal.
Ha.
Helal lan Ömer sana.
Şey
Ya.
Silah yok mu oğlum? Silah ne
tarıyordun değil mi Osman? Daldın 3 tane sıkınca.
Aynen ya.
<laughs>
3 tane sıktı bir.
Oğlum.
Burası gelecek ya. Tamam.
Tamam Ömer.
Herhalde döner. Salak bunlar.
Ya tuttu beni, tuttu beni.
Na.
İkisi de orada. Biri şu sarıda, biri short'ta.
Oğlum sık sık.
Short. Short short. En son short'tu. Lambaya dönebilir. Hamama dönebilir. Short. Hala short.
Tamam sizden.
Bravo.
Ya oğlum eleman nasıl tutturdu beni orada ya?
<laughs> Yetişemedim Ömer.
Ömer, bilmem sanmam.
Abi.
Geçiyor abim. Geçmez sanıyorsun ama bitmiyor tabii. Biter mi?
Hayır şuradan şu içeriği şuraya nasıl attı onu anlamadım ben. Ses yapıyor.
Bir Jett'in ultisi var. Orba bir şey geliyor mu? Breach'in orba aldırabilirler. Long gelebilir.
Burada var.
Orası mı kesin?
91 Jett Uka'da.
Ah. Mesela TP gelsene, TP gelsene.
TP mi? Bekle.
Jett Uka'da
Evet gel.
TPT.
91.
Side'a girdi.
Bravo.
Huka var.
Jett 91. Acele etmeyin, acele
Abi
Omun da Huka'daydı.
etmeyin.
ikisi de orada.
Tamam, o da bir can.
O da orada.
Bir tane daha var.
Tamam.
Bravo.
Helal.
Şaşkına döndüler, şaşkına. Hepsi kör oldu ha komutanım. <laughs> Armut gibi kaldılar orada.
5 5 kör. Ultiyle 2 kör.
<laughs>
Diğer körle de Osman abim de
Aa,
Vandal atsana.
kör. Şey de kör.
mal oldular, mal. <laughs>
Rakip de kör. <laughs>
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. <laughs> Silah attınız da şey attınız mı?
Seni alırım. Ben aşağıdayım abi.
Burada sprey var.
Burada kimse yok, açılıyorum. Oradalar. Long'u bilmiyorum da.
Ben dönüyorum.
Dön.
Ben
Aman tarafı yok gibi.
İlerlemiyorum. Şu anlık kaldım burada.
size döndüm.
Allah'ım 100, 111 Raze 40 Jett yedi.
Döndü mü bunlar ya?
İkisi döndü, biri short'taydı.
Döndü.
O da döndü.
Ha üçü de döndü.
Ben
Raze low. Raze'i vurdunuz aldınız ya.
ultim var benim o zaman zaten. Karşıya aldım ben.
Bekle, döndüreceğim flash'ı.
Aa!
Hala şeyde var. TP yeni çıktı.
Smoke yok.
Bravo.
Helal.
TP'den çıktıydı o da.
100, 111.
Helal.
Bravo size be.
Helal.
<clears throat>
Biri stun'ında vurdu be.
Çözeyim mi?
Lan Amerika'daki o e.
Lan Amerika'daki o e.
Ne bu muhabbet ya?
Can Beckwith biliyor musun ha?
Ha biliyorum.
Yok le.
Bir de yakışıklı güvenlik var. İkisi kavga ediyorlar.
<laughs> Öyle mi diyor yakışıklı galiba?
Can Beckwith Amerika'da olduğu için rahat rahat küfür edebiliyor.
<laughs>
Osman abi iste ben alayım sana Osman abi.
<laughs> Diğeri de OE diyor sadece o.
Ölmedim ki ben.
Hı. Ölen var mı?
Ben öldüm.
İşte ben 2 1 2.
Ben Amerika'da görüyor ya.
Efkan abi gelsene, şu yakından bir peek alacağım. Sağıma alabilir misin?
Tamam alırım alırım. Körle geleyim. Olur mu?
Direkt atma ya. Sen cross tut, şu sola bak.
Sen sola bakacaksın, ben sana bakıyorum öyle mi?
Uzuna baksana bir.
Bir flash geleyim.
Görüm.
Benim baktığım yerden seni görür ama.
Tamam ben de kör attım da ben de körüm şu an.
Ah
Gel gel.
Çok kalabalık ya.
olmadı ya.
Keşke piklemeseydim ben.
Koş koş.
Sadece şeye geçmesi olur.
Yeterli Nisa.
Heaven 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 heaven.
Ay bok gibi taradım.
Heaven.
Smoke'a girdi geri. Öldü. XTB'de. Kurdular zaten.
Baktım da Sumon benim bakmadığım tarafından çıktı ya. Ben sağa bakıyordum, o soldan çıktı.
OP burada.
Girdi mi?
Hamam da var.
Daha girmedi.
Tövbe estağfirullah.
TP yaptırmayın.
Hamam var, hamam hamam var.
Bakıyorum ona.
Evet, saldım ben.
Öldü ama.
Tamam. Güzel uzak.
Neydim var, neydim var. Bekle, tek tek peek at.
75 yedi.
Evet, Sumon geldi.
Helal.
OP lazım mı? Değil. Eyvallah.
Taksi lazımdır abi.
<laughs> Oo koşuyor bura. Allahu Ekber nidalarıyla koşuyorlar.
Kaç kaç kaç. Biraz çekiyorum.
Oğlum nereden vuruyor beni? Ay. Stinger bir de ya. Şuraya vurdu.
Döner bunlar.
İndi indi. İnmedi mi? İndi öldü.
Biri vurdum. Vurdum vurdum. İneni vurdum.
Dönüyorlar ha.
Osman abi üzerine gelirler bak.
Birini vurdum da kaçamadım ya.
Ben dönüyorum. Neyse sana gelecekler muhtemelen.
Ultim var.
Aldı.
Aa kapıyı açtı burada.
Vurdum.
Biri burada.
Efkan abi bir şeyler at. Risk atmayalım.
Şeylerim yok ki. Q var.
Abi 14 canım kaldı. <laughs>
Plant'i alabilir miyim? Spike'ı.
Sen klasik at.
<laughs> Al. Sen de Spike'ı ver.
O alarmın orada olmaması lazım. Ben girmiyorum bu arada. Duvar attı oraya.
Bizim iki tane flash'ımız var.
Of, gördün mü adamlar ne yaptı Nisa?
Vallahi.
Yiyorduk az kalsın.
Gelecek o ya.
Ben döndüm.
Bence zorlamayalım abi.
Can, bir gıdım can var mı sende? Yok.
Yok abi, bir kadın can yok.
Komutanım körünü hazırla, çıkalım buradan.
Tamam. Attım.
Ben duvara bak. Bence dönün.
Solda.
Bence dönün.
Amına koyayım, adam nereden çıktı ya?
Biliyor musunuz?
Girdik.
Ben A'yı aldım.
Biliyordum orada olduğunu ya. 30 vurdum omuna. Bravo.
Helal sana Osman abi.
Elbow gelir. Elbow gelir.
Çok yalan vuruyorum ben.
Sakin ol. Saklan saklan saklan.
Bravo.
Helal.
Osman abi ne vurdun lan öyle? <laughs>
<laughs> Koşarak vurma artık. <laughs> Ya Spike'ı verir misin? Allah Allah.
A girelim mi?
Ha?
Hep kazanıyoruz diye gülüyoruz var ya, kaybetsek neler döner.
A.
Ben her zaman gülüyorum da. <laughs> Ya info verdim ya. Bak şimdi küfretme bana ha. Ya neredesin bana? Hadi A'yı alıyorsak bir daha oynayalım ya.
Ya beni sal da sen kendin oyna, ben kendim oynayayım ya.
Abim sen beni sal ya. Beni bir sal ya.
Ne yaptı? Ne yaptım sana?
Sabahtan beri 3 kere OP oynadım. Üçünde de önüme smoke attın ya.
<laughs>
Ben de. Hatta fazla gülüyorum. Bu kızıyor.
Hazırla körünü. Ananı avradını, öldüm.
Sen yedim Allah'ım.
Öldüm. Çok basit öldüm ya.
Bence de dönelim.
Smoke'lar varsa girin. Şurası boş şu an gibi. Bilmiyorum. Bak short hala var.
Ama artık smoke bir şey lazım bana.
Lamba hala var. Smoke bitti, smoke yok şu an. Bravo Nisa.
Heaven'da var bir. Bence gösterme bana ya.
Bravo.
Anan
Anan en son sen anan yani.
Burada burada.
Neyse.
Bravo. B'ye gidelim ya bir daha.
Ya Sage olmayınca abi biraz zor oluyor.
Hı. Zor oluyor. Çok moralim bozuldu. Bombayı öldüm. <laughs>
<laughs> Dönüyorum ben.
Nerede kör oldu lan?
Sağda sağda.
İyi. Omen da bura.
Bravo.
Nisa gitti
Evet, geliyorsunuz mu?
Giriyorum ben buraya. Biz buraya mı girelim? Ne yapalım?
Evet.
Boş mu orası?
Hangisi istersen. Abi ya ben.
Oraya gelelim ya. Bir kişi çıkar şimdi bir yerden. Kalk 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 gidiyor bu da.
Yazık kafana.
Bravo.
Arkadaşlar playofflardayız, hayırlı olsun.
Fokus oğlum, fokus. Kimse düşmesin. Bitireceğiz biz. Berlin'e gidiyoruz. Huu, Berlin.
Kavga dövüş playofflarda oynarız artık.
Ya ya.
<laughs>
Anam Simon bozuldu.
Ben zorlamıyorum buraya.
Lambada Rez var.
Dönüyorum longa.
Bana iki.
Ben saldım buraya, haberiniz olsun. Ben dönüyorum.
Tamam. Benim canım kalmadı. Bana biraz birinin üflemesi lazım ya.
Gel abi üfleyeyim sana.
Dönün dönün.
Base'den gel.
Geliyorum.
Dönüyorum ben.
Orada var ha.
At komutanı flash'ını ben hemen atacağım.
Backside 2.
Backside'a atıyorum ben.
Tövbe estağfirullah.
Ben de yoruldum lan.
Yapamadım.
Ben daha.
Backside. Bravo.
Aşağıda.
Buradan geliyor gibi duydum.
Ben bakmayacağım.
Bravo.
OP vardı orada.
Seni dinleyen yok.
Ben çıkıyorum, ben gidiyorum.
İbrahim abi şurada duruyor ya. Bir an gözüm çarptı şurada sandım biliyor musun?
Vay canına! Ne diyor bu?
Birlikte çıkacağız sandım. Kayıttaymış.
<laughs> Ya ya ya. Ömer kendi mesele diye çıkar. Ya ya.
Köşede duruyorsun ya şurada.
Benim ultim var. Ömer ultiyle seni şorta kadar götüreyim mi? Düşsün sumo. Nisa buraya buraya. Direkt lambaya yürü.
Yok ya gel Hookah'yı alalım bence.
Teklif var, ısrar yok kardeş.
Ya geri alırsın.
Hadi geliyorum o zaman ya. Bukayı körle de alırım ki.
Hem smoke hızlı bitiyor.
Ananı sikeyim. Nereden atıyor?
Öyle. Burada deadlock.
Tamam.
Jet orada.
Osman abi niye
Döndürsene.
Raze orada.
boşluyorsun adam mısın?
Hadi gel gel buraya oynayacağız. Ne oldu lan?
İki var burada, iki var.
Nereden
İki
Geldi Ali abi.
vurdu?
bakıyor eşekler ya. İki alt kutuda. Sensör var abi yanında. Dikkat et.
Flash'ta girer.
Sensör var sol duvarda.
Buraya dönmüştü.
Deadlock da orada. Bence sal orayı ya. Sal sal.
Sola açtım.
Hepimiz aynı yerdeyiz.
Ama sıkıntı yok.
Ben arkaya bakıyorum.
Bir şeyleri var mı ki? Birinin kili mili orbu var mı?
Evet, burada, lambada.
Teksin oğlum, teksin. Niye gidiyorsun? Ulti var ya Efkan abi, geride oynasana.
Ne attın oğlum o kadar ya?
<laughs> Gerçekten var.
Hızlı
Oha üçü de tutuldu.
Oo.
İki değil lan.
Helal.
Biri tutuldu sağda.
Helal.
Helal.
Çok iyiydi.
Amına tövbe tövbe ya. Bir saattir adım adım gidiyorum hala geliyor ulti. Şey C.
Kapatsana.
Bunu açtım.
Bravo. Ben de dur lan dur lan.
Can versene.
Ne yapıyor lan burası hastası?
Tamam ya gel. Ben ses yapıyorum. Döndürseniz oyunu döndür.
Burada biri var.
Döndürüyorum.
Arka gelebilir, dikkat et ha. Patlasana bir tane flash içeri.
Evet.
Döndür döndür bir şey diyeceğim. Döndür diyor.
87.
Hı. Sola dikkat et.
Jet. Raze de B'de. Tam hepsi orada, hepsi orada.
3 bura 3 3 3.
Ben önde oynayacağım biraz.
Ben de geliyorum sana, yürü gidelim.
Tam base'den geliyorlar.
Gel hocam. Geldi hocam.
Aldınız.
Geldim, solundayım. Bir tane daha.
Helal.
Kör mör bir şey var mı? Yok.
Çıkalım gel.
Çıktım. Omun bir yere tepe
Çıkın geri.
Çıkalım gel gel.
attı. Ha, yürüyorum.
Hamam var hamam.
Tamam tamam. Hamam atmış.
CT'ye ölmesene. CT jet geliyor arkasından.
Helal.
Önümde. Önümde gösterme. Lamba girdi.
Burada bir yerde ya.
Lamba girdi. Lamba girdi.
Aa ne dolandın lan Ömer.
Neredesin be? Elinize sağlık.
Aa ne Ömer ne dolandın be.
Ve playoff'lardayız arkadaşlar.
Oğlum ama söylüyorum. Söylüyorum. Ya sen eşek gibi peek atıyorsun anasını satayım.
Çek gibi peek atmıyorum ya. Aa kazandık ona laf ediyor ya.
Rakip iyi olsa kaybedeceğiz anasını satayım.
Sessizlik.
Sessizlik. Bugün en mutlu günüm.
MVP'ye bak.
Rakip kötü oynadı diye kazanıyoruz.
Her şeyi çözmüşsün hemen reis. Bravo.
Biz de derin, biz de deriniz.
Ha.
Öyle şey biz de deriniz.
Sen de mi denedin?
Öyle şey yapma yani biz.